Gel aşko, hadi gidelim. Geldim. Bir an önce odama gidelim. Ya Aysel teyze buraları hala daha toparlamamış mı? Aysel teyzeyi görmedim ki. Üf, İşi mi çıktı acaba? Bu kadar geç gelmezdi. Belki çıkmıştır. Neyse içeri geçelim. İyi tamam. Kanka ben bir duşa girsem hiç fena olmaz ya. Tabii tabii sen gir, ben beklerim seni. Tamam vallahi çok sağ ol. O pembe bornoz benim. Diğerine giy. Peki. İlk başta biraz bakım, neyse bakım çıktıktan sonra yaparım. O sırada ben de şunları yerleştireyim. Gerçi yerleştirilecek pek de bir şey yok ama neyse. Bari ben de birazcık oturup telefon bakayım. Evet, duşum bitti. Maskemi de taktım. Kanka geldim. Gel kanka şuraya oturalım. Tamam. Vallahi çok rahatladım. Teşekkür ederim. Bir şey değil, bir şey değil. Hı. Ah, tamam. Son bir dakika kaldı. Saniyeler kaldı. Tamam, dayan Ecrin. Son dakikaların. 10, 9, 8, 7. Evet. Oh be, sonunda bitti ya. Çok yoruldum. Ah. Bayılacağım şimdi. Bu kadar spor yapmasam da olurmuş. Hemen odama geçip uyuyup dinlenmek istiyorum. O kadar yoruldum ki anlatamam. Ayrıca karnım da çok acıktı. Acaba bir sushi falan mı söylesem hiç fena olmaz. Üstüm iyi ama terledim. Biraz üstüm. Neyse birazdan değiştireyim. Sushi yemeye giderim belki. Bir uyusam mı? Neyse uykum da yok ki. Bari giyineyim. Üstümü değiştireyim de bir sushi falan yiyeyim. Cemre'yi çağırmayacağım ya. Okuldan da hiç arkadaşım yok ya. Okuldan arkadaşım olsa giderdim. Ama okuldan yok işte. Bunu giyeceğim. Bu tokayla uymadı. Parfüm olarak bu. Allah. Bu da çantam. Kim bilir belki de Alp'i görürüm. <laughs> Gözlük. Güzel oldu ama gözlük takasım pek de yok. Bu yüzden takmayacağım. Şöyle bir toka olsa hiç fena olmaz. İşte bunun gibi. Tamam. Aa, telefonum buradaymış. Allah. Tamam. Telefonumu aldım. Cüzdanım nerede? Cüzdanım yok. Üst katta büyük ihtimalle. Neyse bir şey olmaz. Heh, buradaymış çantam. Bu da cüzdanım.
Bu burada kalsın şimdilik, sonra alırım. Hatta şurada kalsın. Tamam, hazırım. Evet, geldim. Aslında burada çok çeşit var ama ben sushi yemeye geldim. Sushi yiyip gideyim. Daha iyi olur. İyi günler. Merhaba, hoş geldiniz. Ben bütün çeşitlerinden bir tane sushi istiyorum. Tabii hemen hazırlanıyor. Hatta hazır burada. Sadece aromasını ekleyelim. Tamam. İçecek olarak bu turşu suyumuzdan var. Turşu suyu olsun o artık. Tabii ondan olsun. Canım turşu suyu çekti. <laughs> Teşekkürler. Bir şey değil. Şurada kalsın. Ay bir paket de yaptırabilirim ama neyse kalsın o şimdilik. Canım yapmak istedi. Oh, çok güzel gözüküyor mis. Oh vallahi sonuna kadar doydum. Çok teşekkür ederim gerçekten. Bir şey değil. Ücret. Tabii ki de hemen veriyorum. Buradan çekebilirsiniz. Nakit alsak daha iyi olur sanki. Tabii, buyurun. Aa, kadın parayı yedi. Aa, niye parayı yedi ki şimdi durduk yere? Galiba buradan gitmem gerekiyor. Neyse. Bir de şöyle bir içecek falan. Var mı içecek? Tam şu kahve alabilir miyim? Tabii ki de. Ya sıra var hanımefendi, görmüyor musunuz ya? Çok çok özür dilerim. Çok pardon. Buyurun nakit. Nakit değil ama neyse. Teşekkürler, kolay gelsin. Bay bay. Ya Allah'ım ya. Maskeyi ne zaman çıkarmayı düşünüyorsun? Kaç saatten beri böyle geziyorsun Selin? Ay evet, saati dolmuş kanka. O zaman çıkarayım ben. Bir zahmet. Bir şey mi dedim? Yok yok, bir şey demedim. Çıkar artık. Tamam. Yüzümü yıkayayım.
Tamam. Çok güzel oldu. Kanka saçlarımı tarayabilir miyim? Kanka saç tarak kişisel bir şey, tarayamazsın. Tamam. Kanka ben çok sıkıldım. Sen artık gitsene ya. Üstünü falan giy ve git. Üstümü giyineyim giyinmesine de neden durduk yere gidiyorum anlamadım açıkçası. Sıkıldım diyorum artık, evimde durmandan sıkıldım. Git diyorum sana. Kanka sen iyi misin? Yani bu kadar da fazla ama yani. Ya fazla falan değil. Gitsene evimden. Sıkıldım. Kovuyorum seni evimden. Çık git. Zaten hiçbir işe yaramıyorsun. Sadece burayı beleşlemek için geliyorsun. Ne yani? Paran için seninle arkadaş olduğumu falan mı düşünüyorsun sen? Benim de evimde duşakabin var canım. Ya ben onu mu diyorum? Yani evet onu diyorum ama evinde duşakabin herkesin var. Benim de param var. Benden fakirsin ama kabul et. Benden para dızlıklamaya çalış. Hiç de bile senden öyle bir şey yapmaya çalışmadım ben. Bence bir daha görüşmesek, buluşmasak daha iyi olacak Dilara. Görüşürüz. Hatta görüşmeyelim hiç. Kızım bana dediğine bak ya. Sanki parası için onunla arkadaşlık ediyorum. Aman giderse gitsin be. Umurumda değil. Yani umurumda değil. Biraz ağır mı konuştum ben? Yok ya. Onun da bir şeylerin farkına varması lazım yani. Üstümü değiştireceğim. Rahat bir şeyler giyeceğim. Bunun gibi. Galiba biraz uyusam hiç fena olmaz. Zaten akşam olmuş. <laughs> Selin ne oldu? Niye ağlıyorsun? O Dilara'nın bana dedikleri çok ağırdı. Ben onu sevdiğim için arkadaşlık yapıyordum. <laughs> Aa, durduk yere ne oldu ki? Galiba Dilara'yla Allah. Galiba Dilara'yla kavga etmiş ama neden durduk yere etsinler? Çok saçma. Tamam. Neyse artık yani. Bunlar da bana düşmez pek. Allah. O yüzden Allah. O yüzden odama gitsem daha iyi olacak. Zaten akşam oldu ve çok yoruldum. Ah. Sabah olmasını mı beklesem? Yoksa babamı mı beklesem? Aa, dur bari suyumu alayım oradan. Yani suyumu alsam hiç fena olmaz yani dışarıdan.
Aa, bu sesler de ne? <laughs> İyi aşkım, o zaman görüşürüz. Ben gideyim artık, tamam mı? Tabii ki de, tabii ki de. Tekrar buluşmak isteyeceğim seninle. Bu geceyi tekrarlamalıyız, tamam mı? Ne? Ne? Tabii ki de, tabii ki de. Bu arada karından ne zaman boşanacaksın? Aşırı sıkıldım. Bu adam bu kadar da çapkın olamaz. Yuh. Neyse, yatsam iyi olacak galiba. Tamam, öptüm, görüşürüz, haberleşiriz, tamam. Karına çaktırsan da hiçbir şey olmaz, bunu biliyorsun değil mi? Artık ayrılacaksın sonuçta. Bir kavga sebebi bul ve ayrıl, tamam mı aşkım? Tamam tamam, ben halledeceğim onu. Bir iki güne kalmaz ayrılıyorum, sen rahat ol. Tamam, hadi görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz. Ne ara gitti kız? <laughs> Neyse. Yukarı çıkayım bari. Evet, çok güzeldi. Artık lambaları da kapatıp yatma vakti geldi. Şunları şöyle koyayım. Telefonu da şöyle koyayım. Üstümü de değiştireyim. Bir şekilde boşanacağız artık. Aa, kocacığım sonunda gelebilmişsin. 2 saattir seni bekliyorum. Anca geldim aşkım. Hadi gel yatalım. Tamam. Uyurken mi beni bekliyorsun? Yani biraz öyle oldu. Neyse tamam. Hadi iyi geceler. İyi geceler.